İmam Rabbani Hazretleri ve ebgazul hazil fırak 73 fırka var. 72'si Allah'ın buğz ettiği cehennemlik fırkanın. Hem de Müslümanım diyen kıbleye dönenlerden. Allah indinde en mebguzu, en kötüsü, en şerlisi, en şiddetlisi kimdir diyor? Şia-i şeniadır diyor. Evet. Bakın burada ibaresi. 54. mektup Seyyid Nakip Şeyh Ferid Buhari Hazretlerine yazmış. Buyuruyor ki İnne şerrel firakil mübtedi'a bidat ehli fırkaların en şerlisini sorarsanız eşşiatü şeniatü. Çirkin Şia fırkasıdır. Ve eykinu, size söylüyorum, yakinen bilin ki İmam Rabbani buyuruyor. Enne fesade suhbetil mübtedi' ezyedü min fesade suhbetil kafir. Bir gavurla mı arkadaşlık edeceksin, beraberlik edeceksin, dostluk edeceksin veya ya da bir bid'at ehli, itikadı bozuk, kader yok diyen, alın yazısı yok diyen, işte sahabe-i kiram günah işlediler, içtihat hatası yok diyen bir bid'at ehliyle mi arkadaşlık edeceksin? Kafirle arkadaşlıktan gelecek fesattan daha ziyadedir, itikadında bid'at ve bozukluk olanla beraberlik ve birliktelik diyor. Bunu yakinen bilin diyor. Zaten bütün ulemanın geçmiş selef-i salihin beyanları. Ve ehbetu cemi'il mübtedi'in. Bid'at ehli 72 fırkanın en pisi ve ehassûm en hasis, en rezil, en düşüğü taifetün yubgıdûne ashâbe Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ın eshabını sevmeyen Şia taifesidir. Çünkü Resulullah ashabını sevmiyor. Bak 72 fırkada sahabeyi sevmeyen yok. Bir de hariciler var. O da DAEŞ kafası işte. Yani onlar da Hazreti Ali Efendimiz'e kafir dediler. Değil mi? Amr ibn As'lara, Ebu Musa el-Eş'ari'lere kafir dediler. Rızvanullah aleyhi mecmuine. Resulullah'ın hesabını sevmeyenlerden daha pis bir fırka olamaz diyor. Fakat kâle Allahu Teala fil Kur'anil Mecid li havlâ taifeti kuffâra. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de, şimdi diyorlar ki Ebu Suud'un fetvalarıyla gidilmez. Ebu Suud ne dedi? Sahabeyi sevmeyenler kafir dedi. Ebu Suud'un fetvası nereden çıkıyor? İşte Kur'an. Fetih Suresinin son ayetinde Mevla buyurdu ki لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارِ. Ben Habibimin yanında Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vellezîne ma'ahu, onunla birlikte olanları anlatıyor. Eşiddâhu alel küffâr ruhamâ beynehum. Ben onları şöyle yetiştirdim, böyle yetiştirdim. Bir anda bitirdim, yetiştirdim. Dünyayı sahabe doldurdum. 120 bin sahabi. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kısa bir nübüvvet ömründe çok büyük bir rakam diğer peygamberlere göre yetiştirdim. Niçin ben onları böyle süratle ve hızla, bereketle yetiştirdim? لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارِ. Kafirler onlarla çatlasın diye. Bu ayet-i kerimeye göre sahabeyi sevmeyen kafirdir. Bitti.
Çünkü burada sahabe Resulullah Efendimiz'le beraber olanları diyor. Velezine ma'ahu. Sen burada Hazreti Muaviye'yi ayırabilir misin? Nasıl ayırırsın? Sahih Müslim'de, Buhari'den sonra en sağlam kaynak, Kur'an'dan sonra en sağlam kaynak. Sahih Müslim'de ne diyor? Muaviye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin katibidir. Öyle normal bir sahabe de değil. Katipliğini yapmış. Vahiy katipliğini yapmış. Vahiy katibi birkaç kişi. Vahiy katipliğini yapmış bir mertebededir. Sonra Hayrettin Karaman çıkıyor, ben Muaviye'yi sevmem. Sen kimsin? Seni kim seviyor da sen onu sevmiyorsun ya? Ondan sonra da bizim bazı siyasiler bilmem neler, dernekler, vakıflar, bir de bakıyorsun Hayrettin Karaman'la resimler bilmem neler. Hayrettin Karaman bizim hocamız, başhocamız. Sahabeyi sevmeyen bizim hocamız değildir. Olamaz.